Gazeteci devam ediyor değerli izleyenler. Konuğumuz Kozan Belediye Başkanı Sayın Kazım Özgan, Mimar Sayın Kazım Özgan'la Kozan'ı konuşuyoruz. Programın başında Sayın Başkan Yeni Ufuklar Kozan 2060 diye bir kitapçık vermişti bize. Yayın öncesi kısa bir süre bakma imkanı buldum. Tabii çok değerli isimler var burada. Emek vermiş bu konferansta konuşmacı olarak bulunmuş çok değerli isimler var. Ama Kozanlı miniklerin yazdığı yazı belki beni daha fazla çekti diyeyim. Oradan bir bölüm aktaracağım. Gelecekle ilgili Kozan'ın nasıl hayal etmiş onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Tabii yazının tamamı da değil, bir bölümünü aktaracağım, süremiz kısa çünkü. Sıla'dan sevgime yolculuk diye başlıyor başlığı bu yazının ve diyor ki: ve güneş burada bir başka batıyor. Kaldırımlar sadece bana hizmet ediyor. Çarşı pazarı yürüyerek geçtim ve hiç yorulmadım. Tramvayla Kozan'ı turladım. Aman Allah'ım, Kozan'ın eşsiz güzelliklerini çepeçevre sarmış. Bundandır ki evime kolayca vardım. Akşam yemeğimi rengarenk ışıklar altında yiyeceğim. Yemek masaları ağaçların altına itina ile yerleştirilmiş ve herkes Kozan'a gülüyor. Bu kokan çiçekler mi yoksa tarih mi? Evet, evet, kale tarih kokuyor. Manzarayı anlatmaya ne hacet? Sıralif tepesinden teleferikler kaleye kadar uzanıyor. Kozan müthiş görünüyorsun. Eskiden göç yoluydu, bu cadde insan kaynıyor. Cıvıl cıvıl ortalık. Bir grup genç neyin eşsiz sesini Kozan'da dinletiyor. Çocuklar parklarda hayallerine kavuşuyorlar. Hey gidi Muhsin Yazıcıoğlu, onca yıl sonra andım seni diyor. Mutluluğumu paylaşmadan yapamayacağım. Bronşit rahatsız etmiyor beni artık. Şu mevsimde grip bile olmadım. Galiba fazlasıyla C vitamini depoladım Kozan portakalı sayesinde. Eskiden hep derlerdi ki marka olacak portakalımız diye. Şimdi dünya tanıyor Kozan portakalını. Pes ediyorum sana Kozan. Nabzımı sabitleyemiyorum. Daha fazla beni şaşırtma. Tüm güzelliklerinle, çağdaşlığınla kal. Teşekkürler medeniyetler şehri demiş. Liseler kategorisi üçüncüsü Ayşe Çelen, Yusuf Baysal Anadolu Lisesi ve bir alkışı da bence hak ediyor.
Tabii belki gelecekte Kozan'ı yönetecek isimlerden bir tanesidir, bilemeyiz.
Zaten aynen teklifim şu oldu bu gençlere. Çocuklar siyaset düşünün. Gelecekte. Ağlayacaktım neredeyse gerçekten. Bu kadar duygusal yazmış ki çocuğumuz. Hangi partiden düşünürsen düşünün. İster meclis olun, ister başkan adayı olun. Ama Kozan bundan sonra sizlere emanet olacak. Ve o çocukların hala devam ediyorlar o çalışmaya. Biz bu çocukları hamam önüne gönderdik Ankara. Odun pazarına, Bey pazarına Konya'ya gönderdik. Oradaki gelişmeleri gördüler. Ve şu anda evladımız ne yazmış biliyor musunuz? 2060'a gerek yok. Hemen bir tane gireyim mi şeye?
Buyurun lütfen.
Kozan Kalesi'nden bahsediliyor ya orada, teleferikten.
Evet.
Şu anda röleve projeleri kuruldu Kozan Kalesi'nin. Ve bu projede teleferik mutlaka olacak. Ama Sıralı Tepesi'nden değil. Orada <laughs> farklı düşünüyoruz. Mahmutlu Tavşantepe'den çıkacak. Teleferikle çıkılacak ama ondan önce kalenin 7 kilometre uzunluğundaki surları onaracağız. Röleve dediğimiz şey mevcut yapının aynen proje aktarılmasıdır.
Evet.
Bu aşama bitti. Kurul da şu anda. Hatta kurul üyelerini, hocalarımızı Tamer Gök ve arkadaşlar Kozan'a getirdik. Ve genel hatlarda biz mutabık sağladık. Kalenin surlarının içerisinde saray var. Orası restoran olacak. Tepede. Şu anda çıkışa yakın bir yerde var. Ancak kalenin üzerinde de biz bunları yapacağız. Battal Gazi Zindanı var. Orası kafe olacak mesela. Kışla var. Orası yine kafe olacak. Sonra orada konaklama ünitesi de yapacağız. Yani bu beton falan değil. Ya çadır, Orta Asya'daki çadırların var ya keçeden falan.
Evet.
Ya öyle bir şey ya da bu ahşap vesaire portatif olacak. Orada yemeğini yiyecek, trafikte çıkacak. Yemeğini yiyecek, orada bir gün geçirecek. Böyle bir şey. Ve Kozan Kalesi uluslararası ölçekte bu proje. Yani oraya doğru geliyoruz artık. Ve orada film platosu da yapacağız. Dizi filmlerin çekildiği, filmlerin, tarihi filmlerin çekildiği. Ben Kore tarihini izliyorum, hayranlığım var. Belki bizim tarihimizin onda biri bile değil. Ama o kadar iyi yansıtıyorlar. Korelice konuşmayı neredeyse öğreneceğim. Hakikaten öyle. Bizim Muhteşem Yüzyıl gibi soytarı dizisi değil. Onlar hakikaten dizi yapıyorlar. 30 hayatının yarıdan fazlasını fetihlerde geçen bir padişahı hareme bağlamak doğru değil. Bu milliyetçilik değil.
Evet, maalesef.
Bu kültür hakikaten iyi bir şey değil. Sonra orada yamaç paraşütü istasyonu yapacağız. Ve denemeler yaptık.
Kozan Kalesi'nde.
Tabii şu anda kafenin olduğu yer o işin mükemmel bir yer. Akım 20 dakika, 25 dakika havada bırakılabiliyor. Ve aynı şekilde çıkan sonuç, biz bunu 2060'tan da çıkardık. Orada da var. Dağcılık. Kozan Kalesi dağcılık için mükemmel bir parkur. O da yapacağız biz oraya. Ve bu projeyle birlikte Şu anda kentsel dönüşüm alanımız var. Aynı bölgede. Teleferiğin çıktığı bölgede kentsel dönüşüm alanı. Ve orada 10 tane lise kampüsümüz var. Üniversite alanımız olacak orada. Yeni bölgesel hastane belki 10 yıl, 15 yıl sonra orada olacak. O bölge Kozan'ın can damarlarının bir tanesi olacak. Ve kentsel dönüşümde Mahmutlu Mahallesi'nde 2 bölüm var. Birisi boş alan, 3 bölüm var. Boş alanı biz yapacağız. Ve yaparken de bizim Osmanlı kültürü, Osmanlı evleri var Kozan'da. Yani Kozan Çayı ve Küçük Cami arasında Mahmut Aslan Paşa, İnkılap İlköğretim olan bölümler şu anda eski evlerin olduğu bölümler. Yani Mustafa Kemal Sokak'ta biz bunu yaptık. Modeli çıkardık ve şu anda Yenoğlu Sokağı da çiziliyor. Şu anda İstanbul Teknik'ten 6 tane mimar, yüksek mimarlık öğrenci orada proje çiziyorlar. Ve o bölgeyi tamamen eski Osmanlı şehrine döndüreceğiz. Nasıl? Safranbolu nasıl? Antalya Kaleiçi gibi veya Beypazarı gibi. Kozan da onu yaşayacak. Yaşamaya başladı. Ve biz bu yorumunu, bu geleneksel mimari yorumunu kentsel dönüşümde düşünüyoruz. Yani oradaki yerleşme alanı, yani bu şöyle söyleyeyim, dereyle Tavşantepe diyoruz. Orada Sivasların bölgesi, orası şu anda bekleyecek. O programda değil. Biz park, Mareşal Fevzi Çakmak Parkı ve etrafını şu anda alıyoruz. Ve orayı da 1, 2, 3 katlı sokaklarımız oluşacak. Bu bizim Osmanlı kent mimarisinin çağdaş bir yorumudur. Ve orada çok katlı yapılar düşünmüyoruz. En fazla boş yerleşme olmayan alanda 4 katlı yapılar planlanıyor. Ve bu da bir model olacak. Türkiye'deki kentsel dönüşüm bir model olacak. Daha iyi. Şehir, mahalle ölçeğinde. Orada yine Atatürk Parkı'nın daha güzel bir park olacak. Yürüyüş yolları, sokaklar, spor alanları, ticari merkezler, kahveler, kafeler vesaire. Burada mesela hiç geri adım atmadım. Burayı da provoke ettiler. Burayı da ettiler. Orada bakıyorsun arsa almış bir yeşil alanı imar vermediğinden dolayı orada karşına çıkıyor. Bakıyorsun MHP ya da CHP'liler siyasette bir şey yapamaz. Orada maden var gibi saldırıyorlar. Ben diyorum ki mecliste bile bir meclis üyesi gidiyor diyor ki 5 lirada alacaklar. Yalan, iftira, doğru değil, göreceksiniz diyorum. Ben de geçen orada bir miting yaptım. Dedim ki 100 metre evine 100 metre vereceğim. Seni borçlandırmadan vereceğim.
Evet.
Yukarıda Allah var. Onun önünde söz veriyorum. Yapacağım bunu. Ve onlar çok değerli evlere kavuşacaklar. İnanılmaz aslında şansları var şu anda. Ve onlardan ricam şu. Asla provokatörlü mahalle basıp boyun eğmesinler. Ve orada yani bizimle görüşmeye gelenleri bile engellemeye çalışıyorlar. Ama buna rağmen orada ben biliyorum vicdan sahipleri Kozan'da yapılanları ve bizi de biliyorlar, verecekler.
Yani bu şekilde Kozan'da karalama diyorsunuz ya. O paralelciler, cuntacılar, aynısı Kozan'da da var. Yani Kozan neyse Ankara'da öyle. Benzer. Tabii Adana'da öyle.
Adana'da öyle, Adana'da.
Ama bu millet asla onları pabuç bırakmayacak. Ben buna inanıyorum. Sahadayım. Onların gözünden, elinden anlıyorum. Onlar bir defa gidiyorsa bizim ekibimiz 2 defa, 5 defa gidiyor. Artık geçen biri yılmış ya. 5 defa geldi yeter demiş ya, yeter. 5 kez gideriz. Çünkü açılmadık kapı senin değildir, sıkılmadık el senin değil. İşte hepsi arkadaşlarım o elleri sıkıyorlar. Ve daha çok çalışacağız. Neden? Ülkemiz için, başbakanımız için ciddi söylüyorum. Az önce dedim ya, Suriye için. O vahşi Batı bugün Saddam'ı mağarada yakalayıp öldürüyorlar. Hem canavarlaştırıyorlar, öldürüyorlar. Kaddafi'yi lağım çukurunda yakalayıp öldürüyorlar. Ama bugün Mısır'da 2000 kişi katleden Sisi'ye destek çıkıyorlar. Yine Suriye'de 160 bin halkını katleden Esad'a bir şey demiyorlar. Bu yamyam dünya diyorum. Ben ne diyeyim? Doğru diyor muyum? Ne diyeyim abi?
Çok doğru diyorum. Şey zaten İstiklal Marşı'nda tek kişi kalmış canavar diyor onlara. Canavar.
Ve orada bir örnek daha. 300 sene Afrika'yı sömüren dünya. Ama biz Osmanlı'nın torunlarıyız. Biz Somali'ye kuyu açmaya gidiyoruz. Hastane yapmaya gidiyoruz. İşte Osmanlı'nın torunları böyle yapar. O yamyamlar da orayı altın ve elmasını sömürürler. Bizim farkımız bu. Ve öyle bir medeniyetine geliyor. Ben örnek veriyorum. Hatta mitinglerde de veriyorum. Osmanlı'nın sadaka taşı vardır. Bilirsiniz. Bir taş el gider. Zenginler oraya sadaka koyarlar ve halkımız öyle şey ki, asil ki Osmanlı ve Türk halkı oradan ihtiyaç alır, diğerine dokunmaz. Evet. Böyle bir kültürden geliyoruz. İşte onlar bunu anlatmayıp gidip de haremin işte mücadelesini anlatırlar.
Başkanım ben burada şeyi soracağım. Sizin belediyeciliğinizi tartışmıyorum. Ben açık söylüyorum. Burada olduğunuz için de söylemiyorum. Ben sizin olmadığınız zeminlerde de her alanda da söylüyorum. Yani Adana'da Kozan ayrı bir dünya. Bir belediyecilik geldiyse Adana'ya bir tanesi Kozan. Yani öncü olan Kozan diyorum. Ama sizi elbette ki halk belediyeciliğinizden destek veriyor. Ama bunun yanında Başbakan'la bir ziyaret oldu. Başbakanın ziyaretinin Kozan'a size bir ne gibi şey oldu, katkısı oldu? Halk, Adalet ve Kalkınma Partisi ile halk arasındaki ilişki Başbakanın gezisinden sonra daha mı pekişti? Öyle bir havada var.
Olağanüstü bir gün yaşadım. Benim abi. Kozan'da yaşadım. Tabii strese girdim. Gece 12'de işte Bizim Gençlik Kolları Başkanı falan Yusuf Bilgili var, ilçe başkanı. Dedim ki eğer bu alanda olmasın ben gidiyorum kardeşim. Gidiyorum, gidiyorum. Gece 2.
Siz kurtardınız zaten o geziyi.
Ondan sonra insanlar gelmeye başladı. Başbakanım indi. Bak bana talimat geldi, sen ayrılma. Bu apron var ya sağdan çıkarken. Sonra başkana da dedim sen de gel beraber. Çıkarken bana şunu söyledi. Kulağıma kendisi başbakan. Kısa bir konuşma yap başkan. Ve devlet törenlerinde belediye başkanlığı konuşturma bildiğim kadarıyla. Ben görmedim.
Evet.
Bu onuru ben yaşadım. Bu şerefi ben yaşadım. Sonra bitti. Belediye müsait mi dedi. Müsait başbakanım dedi. Ve o anda ben başbakanı kaybettim. Ya artık şeye girdim. <laughs> Ayakkabım yerden kesilmiş. Ya çünkü Ceyhan 3'te başladı.
Evet, gece.
3.15'te saatten çıktı. Oradaydınız bir ara önce.
Evet.
Ha, buradayız.
Ya nasıl ben şimdi başbakan halka girmiş, ben de adam arıyorum ki belediyede bir tane sekreter bıraktım. Kimse yok. Allah'tan hazırlanmıştık, tamam mı? Ve oradan bindik otobüse. Tabii buldum sonra başbakanı buldum. Nasım amca vardı, onu da fotoğraf onun için çağırmıştı beni. Ben aradayım bakanların ortasında, VIP arabasında. Sonra bakanların hepsi sen öne git dediler. Ben öne geçtim. Emine Hanım ve Başbakan sağda, Emine Hanım solda. Sonra Emine Hanım oturdu, ben oraya indim. Elimi kaldırayım dedim abi. Yani biraz tabii ben doğal bir insanım. Şöyle diyorum yani Başbakan bir şey demesin. Sonra Emine Hanım fark etti, el salladı. Sol tarafa sallıyorum. Sonra belediye geldi. 90 yıl Cumhuriyet ilk defa belediye binası başbakan gelmiş. Sonra oradan yürüyelim dedi. Cami ben 100 metre dedim, yanlış söyledim 300 metreymiş. Ama yine yürüdük. Ve camide namaz kıldı cemaatle birlikte. Hemen Kozan'daki o cuntacılar diyeyim artık. Öyle diyeyim ya, darbeci. Başbakan başkanı diyormuş. Başbakanı fırça atmış. Bilmem ne aday yapmayacaklar. Şimdi de ben dalga geçiyorum. Hatta burada diyorum ki, şunun arkasında bir resim var. Başbakan yürüyoruz beraber. Orada var.
Evet, biliyorum.
Herkesin yüzü gülüyor ya. Benim de, Ömer Bey'in, Emine Hanım'ın hepsinin yüzü gülüyor.
Şöyle bir kameraya tutun efendim. Evet.
Evet. Diyorum fırça yiyen adamın yüzü güler mi arkadaş diyorum ya. Evet.
Evet, hanımefendi de burada şu anda.
Ve şuna aynen aynı gün akşam şunu dedim. Teşekkürler Kozan, destan yazdınız. Hala o cümleyi kullanıyorum. Gerçekten çok muhteşem bir gün yaşadı. Ve Başbakanım Kozan halkı seviyor.
Başbakan da mutlu oldu değil mi?
%47 genel seçim oy verdi Kozan halkı. 2011'de. Muhteşem bir oy oranıdır Kozan için. Ve Kozan'da şöyle derler, şudur ama Kozanlı asildir.
Kozanlı merttir. Kozanlılar Türkmen çocuklarıdır. Samimi söylüyorum. Ve ne zaman doğru ne yapmasını bilirler. Ondan dolayı.
Efendim çok az bir süremiz kaldı. Hemen Zeki Bey'den bir soru alayım. Arkasından şu projelerinizi bir konuşalım. Vaatleriniz neler Kozan'la ilgili? Onları da böyle başlıklar altında sıralayalım. Buyurun Zeki Bey.
Bir soru sormayayım. Geçen de bir açılış yaptınız. Az önce Muhsin Yazıcıoğlu'dan bahsediyordunuz. Başka bir liderin ismi üzerinde bir açılış yaptınız herhalde, ondan bahseder misiniz? Başbakanın Kozan Belediye binasını ziyaret ettiğini söylediniz. Kozan Belediye binasının yeni bir belediye binası gerekmiyor mu? Kozan büyüyor, genişliyor, hizmetler de büyüyor ama Kozan Belediye binası yerinde duruyor.
Evet. Onu söyleyeceğim.
Adana'da belediye başkanı seçilenler genelde yeni belediye binası yapıyor ama Kozan'ın böyle bir ihtiyacı yok mu? Projeleri soracak 2 tane şey var.
O zaman projeleri bu başlık altında devam ettirelim lütfen.
O zaman şelaleden başlayayım.
Neler vaat ediyorsunuz? Evet.
Şelale 2009'da söz vermiştim. Kozan'ın kalesine bir şelale yapacağım. Başladık tabii. Niyetim aslında bu Mart'ta açmaktı. Finallerden birini yapmak. O arada biri yine cuntacı işte şu kadar parayı niyet ediyor, tamam mı? Ben de 3 gün sonra açtım. Aha böyle ettim dedim, tamam mı? Aha gör dedim. Gözün görmüyorsa artık gör dedim, tamam mı? Onu diyene. Adayın biri şu anda. Bilmiyor, araştırmıyor, incelemiyor. Bol şeyden atıyor. Ne derler? Kübra, işkembe kübradan atıyor. Profesör Necmettin Erbakan. Bak, Türk siyasi hayatında çok özel bir yeri vardır. Başbakan da emeği vardır, Cumhurbaşkanı da emeği vardır, tüm bakanlarda emeği vardır. Tamam, siyaseti belki şanslı gitmemiştir. Ama bugün şu ülkede 12-13 yıldır, bende de var. Ben Fazilet Partisi'nden aday oldum. Sivas'ta ben Temel abiyle beraber çalıştım. Ve Kozanoğullarından Necmettin Erbakan hocamız. Onu biliyor muydunuz?
Kozanoğullarından, evet.
Rahmetli oldu, hemen önerge verdim ve daha o bina başlamamıştı. Dedim Kozan Profesör Necmettin Erbakan Sosyal Tesisleri. Ve onu daha da büyüteceğiz. Hak ediyor. Biz de vefamızı unutmadık hocamıza ve ismini verdik. Muhteşem bir açılış yaptık. Kalkınma Bakanımız, Abdülkadir abi, Necati abi, diğerleri geldiler. Çok güzel bir gün geçirdik. Ben de hemen Başbakandan sonra bir daha yazdım. Yeniden destan yazdım Kozan. Teşekkürümü ilettim. Önemli bir projeden bahsedeyim. Şimdi bir tane biraz bir danışman göndersen, aslında istese ben gönderirim de bir tane adayın birine.
2009'da Tadek Sudan da yine söylüyorum. Ben de dedim ki, ey aday, şu sen Büyükşehir adayın Hüseyin Sözlü'yü bir sor, sor. Bu Yedigöze Su Birliği ne zaman başlamış? 2008 tarihi. İlk başkanı Talat'tır İmamoğlu. Ondan seçimde ben katılmadım. Hasbelkader başkan seçildi. Her meclis kavgayla geçti. Her meclis. Dedim ki sor. Ceyhan Belediyesi, Ceyhan ilçesi o proje nasıl dahil olmuş? Bak İmamoğlu'ya biz kurmuştuk onu. 1000 litre saniye su alıyoruz Sani Bey Barajı'ndan. Bir hattını Kozan'a. 45 yıllık. 60'ı planlıyoruz, 50 yıllık.
Evet.
50 yıllık da içme suyunu planladık biz Kozan'ın. İmamoğlu ve Ceyhan'ı da dahil ettik. İnsan bir sorar ya, bu proje ne zaman başladı? Mahcup olmaz mı? Yazık olmaz mı sana? Ben onun defalarca beyanatımız var. Televizyonda, şurada, meclis toplantılarım oldu. Yani bu projeyi bir tarafını alıp da yarım yamalak sunmak doğru değil. Bu bölgenin en önemli proje bir tanesi. Birlik başkanı vermiş 3 yıldır yapıyorum. Artık Katatık Birliği'ni de biz, hatta protokolü ben imzaladım. 75 milyon dolarlık bir proje. Hibe bir proje. Biz şu anda Kozan'daki çöpleri tırlarla Adana'ya getiriyoruz. Ton başına 4,5 dolara da para ödüyoruz. O tesis bir Kanada'da var, bir Romanya'da var. Ben çevre mühendisini Romanya'ya gönderdim. Sırf bu projeyi incelesin diye. İnşallah hayata geçerse biz para ödemeyeceğiz. Artı bize tır alacak. Yakıt da verecek. Veriyorsun çöpü, evsel attı, oradan karbon çıkıyor. Böyle bir sistem. İnşallah Türkiye'de model oluruz. Biri bu. Zaten arıtmayı da Büyükşehir inşallah yapacak. 2023'te hafif sistem var. Ve bunu biz o tarihte konuştuk. Bu sempozyum tarihinde.
Ben Adana Kozan arasına diyorum.
Evet, evet.
Adana Kozan.
Adana İmamoğlu Kozan. Ben bu çocuklardan öğrendim. Havaalanı var Kozan'ın. Havaalanından bahsediyorlar, tamam mı çocuklar? Bu şeylerin birinde vardı.
Evet, o.
Havaalanı olsun, işte rehberler olsun, taksiler olsun. Düşündüm. Havaalanı nedir? Hızlı ulaşım alanı değil mi?
Evet.
Ulaşıyorsun, havaalanı vardır. Çukurova yapıldı. 300 kilometre hızlı trene binsin. Kozanlı İmamoğlu. Kaç dakikada var? 15-20 dakikada orada olur. İşte havaalanı var Kozan'da.
Evet.
Habraylı sistem. Ve Abla Torun'la ben konuşmadan Abla Torun Habraylı sistemi programını almış. Onu tebrik ediyorum. Abla Torun.
Kozan Adana arası hafif raylı sistem olacak.
Tabii Abla Torun'u tebrik ediyorum. Gerçekten vizyon adamı.
Evet. Sayın Başkan araya gireceğim.
Biz
3 dakikada toparlamanız lazım.
bir dakikada bir proje söylüyorum.
Evet. Tamamını 3 dakikada.
Milletin bahçesi yıllarca şeydeydi. İllegalitenin elindeydi. Bir kültür merkezi yaptım. Kermesler alanı yapıyorum. Kermes yapan derneklere tavsiye edeceğim. Oraya. Bir tane pastane. Çok standart yüksek bir pastane. Hatta oraya bir umumi tuvalet yaptık. Kadın, erkek özürlü. Emzirme odasına kadar var.
Kozan'da önce yoktu. Orası yakında da düğün salonuyla orada bir birhane var, onu da yıkacağım. Anlaştım. Biri bu. Yani haftaya açıyorum bunu. Buyurun orada yapalım eğer canlı yayın, eğer bize layık görürseniz yapmayı.
Evet. Ne demek efendim?
İkincisi Atatürk Parkı'nın kuzeyi ve güneyi devamını yapacağız. Yani hatta orada 12,5 dönüm yer ben kamulaştırdım. Onları bitireceğiz. Belediye hizmet binası artı olmazsa olmazımız Zeki abi. İki dönem yapmadım. Vatandaşın yolu varken, altyapısı varken, park bahçesi yoksa çocuklarımızın ben sarayda oturmam. Ve oturmadım. Bu dönem inşallah Kozan'a bir hizmet binası yapıp ondan sonra artık işime bakacağım. Allah nasip ederse.
Giriyorum. Şimdi
Yalnız bugünlerde 4 dönem çıkacak gibi duruyor ha.
İnşallah.
Allah ömür versin, hayırlı ömürler versin.
Efendim kısa bir süremiz kaldı. İzleyici soruları da var. Bunları 2 dakikada bitirmem lazım ama hedefteki projelerinizi izninizle hızlıca ben okuyayım. Böylece özetlemiş olalım.
Sen şeye geç istersen ya, ben bahsedeyim.
Ne demişsiniz? Doğalgaz projesi, Kozan Kalesi Otel projesi, Atatürk Parkı devamının ıslah projesi, belediye hizmet binası projesi söylediniz. Teleferik projesi, yeni otogar projesi, yeni bir çevre yolu projesi, 1/1000'lik uygulama imar planı projesi, Hamam Sokağı restorasyonu projesi, Adana Kozan arası raylı sistem projesi, Herköye Park ve Spor Alanı projesi, Horzum altyapı projesi, kanalizasyon yol kaldırım demişsiniz ve Göller Yöresi içme suyu projesi. Bunlar özet hedefteki projeleriniz. Evet, şimdi devamla hemen izleyicilerimiz neler söylemiş hemen bakalım. Sayın Belediye Başkanımız Mimar Kazım Özgan'ın yaptığı hizmetlerden dolayı teşekkür ediyorum ve destekliyorum demiş Lütfü Ağaca. Ben Ömer Bozoğlan, başkanımız sözünün eri bir insandır. Bucakköyü Kale Mahallesi'nde yol yapımı için söz vermişti ve iş makinesi bugün geldi ve yolumuz yapılmaya başlandı. Başkanıma teşekkürler ediyorum demiş. Kozan Kazım Özgan'la 1 numara canlı yayına bağlanmak istiyorum demiş. Her şey Kazım Bey'le güzel, Allah'ına kurban demiş. Evet, Anavarza ile ilgili bir soru var. Anavarza'da tarihi yer demiş izleyicimiz. Bununla ilgili projeniz var mı diye sormuş izleyicimiz.
Başladı şu anda, kazı devam ediyor. Hatta geçen kazı başkanıyla da görüştüm.
Restorasyon da yapılacak kalenin. Şu anda projesi çiziliyor. Kazı Sütunlu Cadde'de başladı.
Evet.
Cadde ortaya çıkacak ve Ömer Bey'le bakanımızla da görüştüm. Hiç sorun yok, finansman sorunu. İnşallah sezondan sonra, yağmurlar bitsin Mart'tan sonra hummalı bir çalışma olacak. Hep eşgüdümlü. Anavarza Antik Kenti ve Kalesi, Kozan Antik Kenti ve Kalesi, Karasis Antik Kalesi bir üçgen. Bunun yanında biz barajımızı, mesire, doğa, yayla turizmini ve yine bakanlığımız, Kültür Bakanlığımız ve Adana, Tarsus yapılan 10.000 yatak bölgeyi uçuracak inşallah. Tabii ki bu arada enerji koridoru merkezi var ya, Yumurtalık Ceyhan, o da yani Adana'nın tek şey eksiği var.
Evet.
Büyükşehir'de AK Partili belediye başkanı.
Evet, ısrarla bunun altını çiziyoruz. Son soru. Sonuç olarak nasıl bir sonuç bekliyorsunuz? Ne kadar fark atarsınız? Bununla ilgili bir tahmininiz var mı? Kaç dediniz? 20 bin diyen var, 17 bin diyen var. Evet. Sayın Başkan, çok teşekkür ediyoruz. Bütün sorulara içtenlikle cevap verdiniz. Katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz efendim.
Bir cümle geçebilir miyim?
Buyurun, buyurun lütfen.
İnşallah 2060'ı Büyükşehir ve Kozan Belediyesi, ben projeme inanıyorum. Büyükşehir'den de rahatlıkla geçer ve halkımıza tek tek, tek sokağa kadar ben buradan onu arz edeceğim. Az önce o çocuğumuzun anlattığı, inşallah gelecek kuşaklara 50 sene önce sonra Kozan'ımı çok daha 10 yıl, 20 yıl, 30 yıl sonra inşallah birlikte tekrar yapacağız. Şimdilik ben bunu iptal edeceğim. Ondan sonra devam edeceğim.
Aman etmeyin, etsin mi Sayın Başkan?
Ben bu arada gerçekten bizi dinleyen hem Adana hem Kozan halkına saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.
Evet efendim.
Adana'da Başbakanımızı Ablator'u unutmasınlar. Kozan'da da tabii bu kardeşlerine himmetten esirgemesinler. Ben Selahattin abimize, Zeki Kızılkaya kardeşime, Nedim abimize teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Nedim?
Sizlerle burada sohbet etme onurunu yaşadım. Sağ olun, var olun.
Çok sağ olun efendim. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Efendim gazetecinin bu akşam da sonuna geldik. Değerli meslektaşlarıma ama Sayın Zeki Kızılkaya'ya ve Sayın Nedim Soylu'ya da teşekkür ediyorum. Ve tabii ki Kozan'dan buraya kadar kilometrelerce yol gelip bu stüdyoyu doldurdukları için Kozanlılara da sizlere de çok teşekkür ediyorum efendim. Efendim başka bir programda yeniden birlikte olmak dileğiyle yerel seçimin nabzı bu ekranlarda atmaya devam edecek. Bizden ayrılmayın efendim. Mutlu akşamlar, hoşça kalın.